Bir iPhone 16 Pro Max satın almak istediğinizde mağazaya ya da internet sitesine girdiğinizde sizden 100 bin lira para istiyor. Depolama alanını arttırmak isterseniz 110 ya da 120 bin liralara kadar çıkıyor. Diyorsunuz ki ya bu telefonun rakipleri ne kadar? Hani böyle bir rakiplerine baksam Samsung 77 bin liradan geliyor. Xiaomi 80 bin liradan geliyor. Vivo X200 Pro gibi, Magic 7 Pro gibi telefonlar daha da düşük fiyatlara bulunabiliyor. Arkadaşlar bu telefon şapkadan tavşan mı çıkarıyor diye sorduğunuzda işte bu videoda sizlerle beraber bu sorunun cevabını arayacağız. Öncelikle bu telefon hakkında bilmeniz gereken iki kesin şeyden bahsedeceğim. Bir tanesi Apple internet sitesinden satın alırsanız dünyanın en pahalı iPhone'larından bir tanesini satın alıyorsunuz. Herhangi bir şekilde indirim yapmıyorlar. Açıklamalar kısmına bir link bırakacağım. Telefonu oradan daha uygun fiyatlı ve daha güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz. İkinci kötü şey, kutudan herhangi bir şekilde adaptör çıkmıyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Yine adaptör linkini oraya bırakacağım. Şunu da söylemek istiyorum. Bu telefonun kılıfını kendi markamda satışa çıkartacak. Eğer açıklamalar kısmına linkini koyduysam oradan güvenilir bir şekilde satın alabilirsiniz. Oradaki site benim kendi sitem olacak arkadaşlar. Şimdi iPhone'a geri dönelim. Telefon 100 bin lira, indirimle bulursanız 90 bin liralara kadar gelebiliyor. Bu son zamlardan sonra gerçekten aldı başını gitti. İlk olarak tasarımla başlamak istiyorum. Arkadaşlar buradaki telefonun tasarımına baktığınızda bence sizleri güzel bir deneyim karşılıyor. S25 Ultra'nın tasarımına bir bakın. Ardından da uygun fiyatlı bir Samsung telefonu tasarımına bakın. Birbirlerine çok benziyorlar. Xiaomi 15 Ultra'ya bakın. Ardından da Vivo X200 Pro'ya bakın. Birbirlerine çok benziyorlar. Yine X200 Pro almak isteseniz 15 Ultra birbirine çok benziyor. Yani buradaki telefonların tasarımlarına baktığınızda hep böyle bir kötülük demeyeyim ama bence bir olmamışlık var. Ancak iPhone 16 Pro Max'e baktığınızda arka tarafta ve ön tarafta dünyanın en dayanıklı camını görebiliyoruz. Yanlar titanyumla beraber geliyor. Kamera camı da bizlere safir olarak sunuluyor. Yani telefon bence çok dayanıklı, ele oturma konusunda da güzel bir deneyim sunabiliyor. Ve de şunu söyleyeceğim. iPhone 11'den beri hep aynı tasarımı, hep aynı geleneği konuşursalar da kamerayı büyütüyorlar, bir şeyler yapıyorlar ve o deneyim bence yine olumlu bir şekilde gidiyor. Yani tasarım konusunda herhangi bir şekilde eleştirilecek bir yan yok. Özellikle bir tepe kameraya bakın. Buradaki ekran çerçevelerinin daha da inceltilmesi bence telefonun kullanımını çok güzelleştiriyor. Şimdi telefonu kutudan çıkarttık, kurduk ve ilk karşılaşacağımız iki şey var. Bunlardan bir tanesi yandaki kamera denetimi. Arkadaşlar telefon kapalı diyelim. Sizler kamera denetimi için basıyorsunuz, açmıyor.
Bir daha basıyorsunuz, ardından kamera denetimini açıyor. Bu yandaki tuş aslında dokunmatik değil, dümdüz bir tuş ama titreşimle beraber güzel bir deneyim veriyor. Bunu alışkanlık haline getirmeniz lazım. Birincisi kafada bir alışkanlık haline gelecek. Yani fotoğraf çekerken bu tuşu kullanırım demeniz ve kullanmanız lazım. İkincisi kullanmayı öğrenmeniz lazım. Çünkü zor. Şöyle basıyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz, böyle yapıyor. Bak gitmedi. Böyle biraz bastırıyorsunuz. Olmuyor yani, anladım. Şunu kullanması bence kesinlikle daha kolay olmalıydı. Ama Apple burada biraz işleri bence net bir şekilde zorlaştırmış. Bu kamera denetim bende asla yok. Bunu şimdiden söyleyeyim. Hani eşimin de 16 Pro Max'i var. Onda da yok. Sorduklarımda da yok. Bu biraz zor bir alışkanlık. Sol tarafta 2 yıldır devam eden bir şey var. O da buradaki eylem butonu. Eylem butonunu kestirmelerle ya da ayarlarla istediğiniz herhangi bir şeyi çevirebiliyorsunuz. Mesela ben evden çıkarken buradaki eylem butonuna basarsam benim Tesla'm kendini ısıtıyordu. Bu kış için geçerliydi. Ya da buradaki ofisin bir güvenlik sistemi var. Basıyorum, güvenlik sistemini aktif hale getirebiliyor gibi destekleyen uygulamalarla sizler muazzam işler gerçekleştirebiliyorsunuz. Buradaki eylem butonunu seviyorum. Telefonun ön tarafına baktığınızda burada Super Retina XDR OLED ekran sizleri karşılıyor. 6.9 inç büyüklüğünde bir ekran var. Eski iPhone'lara göre daha büyük. Ancak benim gibi büyük elli bir erkekseniz herhangi bir sıkıntı çekmiyorsunuz. Hatta bence 6.9 inç büyüklük bence çok güzel. Uzun bir süredir S25 Ultra'da kullanıyordum. Onda da aynı ekran büyüklüğü vardı. Telefonun bence buradaki ekran deneyimi çok güzel oluyor. Ekran büyük diye sakın çekinmeyin, aklınızda olsun. Ekran saniyede 120 defa yenileniyor. Burada bir dinamik adamız var. Dolby Vision destekliyor, HDR destekliyor ve kullanırken sizi mutsuz edecek bir ekran olmadığını söylemem lazım. Yani bir telefondan beklediğiniz en iyi ekranı bir konu hariç sizlere sağlıyor. O da 2000 nit parlaklık. Bu genelde 5000'lere kadar çıktı. Nit dediğim şey ekranın ne kadar parlaklık verebileceği ve baktığınızda çok yazın böyle sahildesiniz, fotoğraf çekiyorsunuz, İzmir'desiniz, telefon böyle en yüksek parlaklığı sizlere verdiğinde bile şöyle bir yapmanız gerekebilir ama bu yaz için geçerli, aklınızda olsun. Ekran tarafındaki 6.9 inç büyüklükle beraber telefonu kullanmak çok keyifli. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Özellikle bu bahsetmiş olduğum incelmiş çerçeveler de ekran deneyimini farklı bir hale getiriyor. Buradaki telefonu kapattığınızda iOS'in nimetlerini yemeye başlıyorsunuz. Ekran tamamen açık. Bunu S25 Ultra'da da yapabiliyorsunuz. Farklı telefonlarda da yapıyorsunuz. Ancak deli gibi şarj yerken bu telefon yemiyor. Aynı zamanda bu telefonun içerisinde iOS 18 işletim sistemi var. iOS 18 işletim sistemi ile beraber sizler bir yemek siparişi verdiğinizde ya da herhangi bir maç uygulamasında ekran kapalıyken bile burada canlı olarak sizler skoru takip edebiliyorsunuz. Bu sizlere çok iyi bir deneyim sağlıyor. Ve bunu sadece iOS'taki uygulamalarla yapabiliyorsunuz. Çünkü uygulama geliştiricileri iPhone'a önem veriyor. Şimdi biraz da bu konulara gelelim. Bu telefon ne kadar güçlü ve alırsam ne kadar kullanırım? Arkadaşlar telefonu satın aldığınızda 4 yıl kasmadan donmadan 5 yıl çok rahat bir şekilde 6-7 yılda ekonomik bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu bir. Her yıl güncelleme alır, sizi mutlu eder. Çok büyük yenilikler gelmez belki ama kendi içerisinde tasarımsal değişiklikler, işte fotoğraflar uygulamasını değiştirir, ayarları değiştirir ve yapay zeka gibi konular gelebilir. Yapay zeka konusuna en son geleceğim.
iOS 18 ile beraber mutlu olursunuz. Sosyal medya içerik üretirken herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamazsınız. Telefonu kullanırken diyelim ki bir müdürsünüz, çok anlık işleriniz var. WhatsApp'tan giriyorsunuz, farklı uygulamalara çıkıyorsunuz, hemen Excel açıyorsunuz. Stabiliteye ihtiyacınız var. Telefondan bir şey istedikçe donsun kassın istemiyorsunuz. Telefon çok hızlı bir şekilde size cevap verir. Telefonu satın alayım, hani çok fazla bir özellik sunmasın kendi içerisinde, böyle her şeyi özelleştirmeyeyim, her rengi değiştirmeyeyim ama stabil bir işletim sistemi istiyorum dediğinizde işte bu telefon o telefon. İçerisinde dünyanın en güçlü işlemcilerinden bir tanesi bizleri karşılıyor. Buradaki telefon gerçekten güçlü. Açamayacağınız herhangi bir uygulama yok. Yani size şöyle söyleyeyim. Telefonu şu şekilde açtığınızda isterseniz App Store'a girin, isterseniz Tesla'nın uygulamasına girin. Bu uygulamayı ilk defa açtığım için bu kadar yavaş açılıyorlar. Ardından telefona girin, ardından App Store'a girin, ardından TikTok'a girin. Çok hızlı bir şekilde bu telefon sizlere cevap verecek. Zaten 100 bin liralık bir telefondan da beklentimiz bu yönde. Telefon 256 ve 512 GB'lık modellerle geliyor. Bende 256 var, eşimde 512 var. 256 eğer çok fotoğraf ve video çekiyorsanız yetmiyor. 512'de eğer gerçekten dağınıklık yapacaksanız bir yerden sonra yetmiyor. Ama çok fazla fotoğraf çekerim, video çekerim, bunları 5-6 ayda bir yedeklerim, silerim derseniz 512 GB'ları kullanın. Ben çok fazla fotoğraf çekmiyorum. İndirdiğim uygulamaları rahat bir şekilde kullanayım. Herhangi bir şey silmeyeyim. Bu kadar uygulama telefon içerisinde dursun ama beni rahatsız etmesin dediğiniz yerde işte 256 sizlere bence gayet yeterli olacaktır. Açıklama kısmındaki linkten zaten istediğiniz modeli seçersiniz. Bu telefonu satın aldığınızda bir ekosisteme dahil oluyorsunuz ve bu bence çok keyifli. Apple bu konuda gerçekten çok ileride. Samsung ve Huawei yetişmeye çalışıyor ama Apple bu sistemi en başından oturtturdu. Bu telefonu satın aldığınızda kulaklığıyla, saatiyle, Mac'iyle gerçekten sizi mutlu eder. Eğer bütçeniz yüksekse ve 100 bin lira parayı verdikten sonra bu cihazları da alacaksanız Apple sizin için doğru bir tercih olabilir. Çünkü sizler, mesela ben biraz önce MacBook'umda bir bankanın internet şubesindeydim. Mac'ime yapıştır dedim, oradan hemen aldı yapıştırdı. Ya da sizler buradaki cihazı kullanarak iPhone 16 Pro Max'i evdeki televizyonun Apple TV'deki rengini kalibrasyon yapabiliyorsunuz. Yani bu kadar büyük ekosistem özellikleri sunuyorlar. Buna farklı bir ekosistem videosunda yakından bakarız ama bu da aklınızda olsun. Buradaki telefonun kameraları bence güzel ve fazlasını sunmuyor. Şimdi sizinle beraber önce bir teknik detaylara bakalım. Sizi üst tarafa alalım. Buradaki telefonun kamerasına girdiğinizde geniş açılı bir kamera sizleri karşılıyor. Ana, 2x ve 5x var. Geniş açılı kameramız 12 megapiksel çözünürlüğünde. Ana kameraya baktığınızda 48 megapiksel çözünürlüğünde. Buradaki 2x aslında 12 megapiksel fotoğraf çekerek sizlerin o 48 megapiksellik sensörünü kullanıyor. 5x'e baktığınızda da telefoto kamerayı kullanıyorsunuz ve kayıpsız bir şekilde zoom yapıyor. Ama ne zaman isterseniz ki daha fazlası 25'e kadar geliyor ve dijital olarak zoom yaptığını sizlere söylemem gerekiyor. Buradaki telefonun ön kamerasına baktığınızda da 12 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera var. Şunu söyleyeceğim. Burada bizlerin arkadaşlar hızlı çekim, ağır çekim, sinematik videosu var. Biliyorsunuz arka tarafı blurlaştırıyor. Videomuz var. 4K 60 çekebiliyor. ProRes HDR çekebiliyor. Portre modumuz var. Uzamsal bu Apple Vision'da kullanabilmeniz için var. Bir de panoramamız bulunuyor.
Şimdi telefona baktığınızda şunu net bir şekilde söyleyeceğim. Eğer bir video çekecekseniz, mesela ben S25 Ultra kullanırken, Xiaomi 15 Ultra kullanırken şunu hissettim. Yani her zaman en iyi tonlamayı, her zaman en iyi netlemeyi yapamıyorlar. Ama iPhone video çekme konusunda gerçekten çok başarılı. Neyse onu görüyorsunuz. Zoom yaparken, geri alırken telefon hızlı bir şekilde size cevap verebiliyor. Bu video çekme işinde gerçekten varlar. Sosyal medyaya eğer içerik üretecekseniz bu YouTube olabilir. Hep aynı örneği veririm. iPhone 14 Pro Max'e TOGG'un fabrikasını çektim. Kimse de kamera kötü demedi. Ama belki Android telefonla çekmeye kalksaydım, telefonla çekerken uyarı verebilirdi, donabilirdi, bir şeyler yapabilirdi. Yani öyle bir güvensizlik var bende Android'in kamerasına karşı. Bu bir içerik üretici olduğum için. Android kasıyor demiyorum ama ben Android'in video tarafını hiçbir telefonda beğenmiyorum. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Yakınlaştırma ve farklı konulara girmeyeceğim. Onu anlatacağım. Telefonun fotoğraf kısmına baktığınızda işte orada kral Android. Çünkü buradaki telefon size hiçbir şey sunmuyor. Bak bunu şu manada söylüyorum. Fotoğraflara bir bakalım. Fotoğraflara baktığınızda tam olması gerektiği gibi. Arka taraf patlamıyor. Taş ne renkse o, çiçek ne renkse o, araba ne renkse o, gökyüzü ne renkse o. Böyle bir portre fotoğraf çektiğinizde arka tarafa güzel bir blur vermiyor. Atıyor böyle dümdüz blur geçiyor. Üzerine çok uğraşmıyor. Tam olarak ne istiyorsanız o. Yani sizler mesela benim eşime bir Vivo Xiaomi telefon verdiğimde renklerin değişimini sevmiyor. O sonradan dokunuşu sevmiyor. Eğer siz de eşim gibiyseniz buradaki telefon sizi mutlu eder. Hep aynı kalitede iyi bir fotoğraf çekebilirsiniz. Hep iyi bir şekilde en iyi videoları çekebilirsiniz ve sizleri mutlu eder. Ama bence bu telefon arkadaşlar şuradan kaybediyor. Ben Fenerbahçe Trabzon maçında bir video çektim. 2 milyona yakın izlendi. Videoyu şuraya alalım. Buradaki videoya baktığınızda Talisca'nın golünü ta kaç metre öteden çekebiliyorum. Bunu iPhone'la kolay kolay yapamazdım. Ya da sizler buradaki telefonlarla, Android telefonlardan bahsediyorum, zoom yaptığınızda çok iyi detaylar alırsınız. İşin özü şu. Eğer eşim gibi düz fotoğraf çekeceğim, Instagram'a attığımda her şey düzgün olsun, farklı bir şey istemiyorum diyorsanız bu telefon size göre. Ama fotoğraf çekmeyi çok seviyorum, böyle farklılık arıyorum diyorsanız iPhone 16 Pro Max çok da size göre değil, haberiniz olsun. Bu telefon tüm gün sizleri götürür. Ben mesela telefonu çok yoğun kullandığımda da böyle akşam saat 10-11 gibi bir minik şarj istiyor, ardından da tamam diyor. Eğer oyun oynayacaksanız sizlere yine böyle akşam 7'ye 8'e 6'ya kadar götürür. Arka arkaya oyun oynamaya kalksanız 4-5 saat boyunca oyun oynarsınız. Mesela ben bu telefonla 1,5 saatlik Trabzon uçuşunda offline, yani telefona indirmiş olduğum videoyu izlediğimde sadece %3 %4 şarj ediyor. Yani bu çok başarılı. Sizler uçakta telefonu tamamen kullanıyorsunuz. Ardından da biniyorsunuz. Aynı bataryayla neredeyse devam edebiliyorsunuz. Yalnız kötü bir özellik var. Telefon 30 Watt'la şarj oluyor. Şöyle söyleyeyim. Buradaki telefon 45 Watt'la şarj oluyor. Xiaomi 15 Ultra kat kat daha hızlı şarj olabiliyor. Bu telefonlar manyak. Ama bu telefona baktığınızda telefon 1 saat 1 saat 10 dakika içerisinde şarj oluyor. Ardından da tüm gün devam ediyor. Yani mesela sizler sabah kalktınız saat 7'de. Saat 10'da uçuşunuz var. Saat 7.40 gibi çıkmanız lazım. Telefonun şarjı 5. Telefon o 40 dakika içerisinde şarj olamıyor.
Ama akşama kadar en azından ineceğiniz yere kadar Türkiye içerisinde sizleri mutlu edecek bir seviyeyi sizlere sunabiliyor. Allah'tan bir yerden alıp bir yere verebiliyorlar. Bu telefonu satın aldığınızda aksesuarlar konusunda çok mutlu olacaksınız. Arka taraftaki MagSafe aksesuarlarında cüzdanı var. İşte şu an mesela S25 Ultra'nın durduğu gibi bir standı var. Telefonun çok güzel kılıfları var. Baktığınızda AirTag alabiliyorsunuz ve bu telefon sizlere devamlı olarak üreticiler tarafından farklı aksesuarlar karşınıza çıkıyor. Çok güzel. Bu iPhone aldığınızda eğer aksesuar, kılıf ve diğer konulara önem veriyorsanız iyi bir deneyim. Örneğin geçtiğimiz günlerde dayıma Samsung Galaxy Fold 6'yı verdim. Telefonu kılıf bulamıyoruz. Yani S25 Ultra böyle en iyi kılıflar iPhone'da olduğu gibi o telefonda yok. Çünkü Apple biliyorlar ki pahalı bir telefon ve kılıf üreticileri de kaliteli malları buraya gerçekten verebiliyor ve yapabiliyor. Yani bu konuda da bir adım önde olduğunu söyleyeyim. Peki bu telefonu almamak için sebepler neler? Birincisi zaten söyledim. Eğer kameradan çok büyük bir beklentiniz varsa kesinlikle almayın. Çünkü kamera konusunda bu telefondansa Vivo X200 Pro, Xiaomi 15 Ultra sizleri daha başarılı bir yere götürür. Ancak bu telefonu satın aldığınızda iOS işletim sistemindeki stabilliğini, telefonun içerisindeki uygulama geliştiricilerin bu telefonu daha iyi uygulamalar geliştirdiğini, uzun yıllar stabil kalacağını da unutmayın. Yani kameranın her şey olmadığını da şimdiden sizlere söyleyeyim. Buradaki telefonda herhangi bir şekilde yapay zeka kırıntısı yok. Neden söylüyorum? Çünkü telefona yapay zeka geldi. Aslında Amerika'da bir süredir test ediliyordu. Avrupa'ya 1-2 hafta önce geldi. Türkiye'ye baktığınızda yok. Yani Apple şunu da söylemiyor. Seneye bazı dillere getireceğim diyor ama Türkçe'ye de getireceğim demiyor. Yani Türkler olarak iPhone'da bir yapay zekayı unutun. Bu bence çok büyük bir eksiklik. Çünkü dün bir güncelleme geldi S25 Ultra'ya. Gemini kendi yapay zeka asistanı Google'ın canlı olarak ekranımı görebiliyor ve bana herhangi bir şeyi söyleyebiliyor. Hemen burada bir örnek göstermek istiyorum. Bu ekranda gördüğüm şey ne fotoğraftaki?
Fotoğrafta Tesla'nın Full Self-Driving FSD bilgisayarının bir Elbette, hemen çevireyim.
Burada İngilizce yazan şeyler neler? Direkt Türkçe'ye çevirir misin?
Bu paylaşım, Tesla'nın Full Self-Driving FSD bilgisayarının yeni versiyonu olan HW4.
Diyor ve çeviriyor. Tamam, Türkçesi çok güzel değil ama eminim ki gelişir. Baktığınızda bu gibi özellikler kullanmayı seven...
Haklısın, çeviri biraz aceleye gelmiş gibi.
Ben seni kapamıştım.
İstersen birlikte üzerinden geçelim ve daha anlaşılır hale
Tamam, bu kadar yeter. Test ettik seni. Eğer bu özellikleri kullanmayı seviyorsanız, mesela ben çok seviyorum. Hep aynı örneği veriyorum. Icardi devamlı İspanyolca açıklamalar paylaşıyor. Kardeşim ben bunu nasıl çevireceğim? Yani ekrana böyle dümdüz yazıyor. Tweet de atmıyor, anladın mı? Tweet'i alttan çevir gibi bir özellik değil. Hemen ne yapıyorum? Ben alıyorum aşağıdan basıyorum buradaki asistana Samsung'da ya da Xiaomi'de de yapabilirsiniz. Farklı Android telefonlarda da yapabilirsiniz. Telefon çeviriyor. Bunda maalesef öyle bir detay yok. Telefon verimli ancak çok düz. Niye böyle söylüyorum? Mesela benim bir mikrofonum var. Mikrofonu S25 Ultra'ya takarsam S25 Ultra şöyle söylüyor. Eğer istersen mikrofonu her taktığında bu mikrofon uygulamasını açabilirim diyor. Fazladan bir seçenek sunuyor. iPhone'a takıyorum.
Ne oldu işte taktım diyor ve dümdüz bekliyor. Hiçbir seçenek sunmuyor. Bunun gibi özelleştirmeler, işte menünün abidik gubidik rengini değiştirme, abidik gubidik yerlere widget ekleme, işte aşağıya bastığında yapay zekanın gelmesi, işte ekrandaki metinleri okuyabilme, sizlere onu değiştirme, böyle şeyler yok. Telefon çok düz. Bu telefonun tasarımı yıllardır aynı. Geçen gün gelen güncellemelerle beraber şu geldi. Mesela bunu alıyorsunuz. Şuralara bir yere koyabiliyorsunuz. İlla böyle yan yana kalmak zorunda kalmıyorlar falan. Böyle şeyler var, anladın mı? Bu. Ama bu şunu sağlıyor. Android ben her şeyi yaparım deyip kollarını açtığında bazen kaldıramıyor, yavaşlıyor. Ama iPhone bu stabiliteyi böyle sağlıyor. Bir ikincisi de bu telefondaki NFC'yi düzgün kullanamıyorsunuz. Mesela buradaki telefonun NFC'sini kullandığınızda telefon kredi kartı gibi davranabiliyor. Ancak buradaki telefonu öyle kullanamıyorsunuz. Sadece kendi cihazlar arasında kullanılabiliyor. Amerika'da da ödeme yapılırken kullanılabiliyor. Bu da bence kısıtlayıcı bir özellik. Bir özetlemek gerekirse şunu net bir şekilde söyleyeyim. Eğer ben bir içerik üreticisiysem, video çekeceksem ve telefonla alakalı işlemlerimde kararlılık istiyorsam kesinlikle bu telefonu alırdım. Düşünsenize CEO'sunuz, Google'a giriyorsunuz. Böyle işte güncellemen lazım, güncellemeden giremezsin de diyor. İşte bir uygulamaya giriyorsunuz, düzgün yazılmamış Android için kasıyor, donuyor. Böyle problemler yaşayabilirsiniz. Şarj konusunda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Mesela Xiaomi 15 Ultra'yı kullanırken ChatGPT'yi açarsam deli gibi şarj yiyor. Çünkü bir stabilite sıkıntısı var, anladın mı? Orada bir uygulamada düzgün bir yazılmamış. Ancak sizler buradaki iPhone 16 Pro Max'e geldiğinizde ChatGPT'de de uygulamaların %90'ında da stabil bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Kasma donma olmadan güzel bir tasarımla telefonu kullanıyorsunuz. Video çekerken çok mutlu oluyorsunuz. Eğer bu insansanız alın. Eğer ben mesela benim amcam var. Diyor ki ben iPhone alayım. 4 yıl 5 yıl aynı telefonu kullanayım. Düzenimi korumayı seviyorum. Tek yaptığım şey Twitter, YouTube diyorsanız yine bu telefon size göre. Kendisi polis. Verdi 2 tane maaşını. 5 yıl boyunca kafası rahat olacak. Bu bir hayat tercihidir ve ben buna saygı duyarım. Çünkü her şey pahalıyken artık iPhone'un fiyatını da o kadar eleştirecek değilim. Ama şöyle bir şey var. Bu telefonlar 70 bin lira ülkemize gelebiliyorken bu telefonun da 70-80 bin liraya kadar inmesi gerekiyordu. Günün sonunda iPhone'un yeteneklerine sizlerle beraber yakından baktık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Açıklamalar kısmındaki linklere de yakından bakmayı unutmayın. Eminim ki iPhone 16 Pro serisini kullanan arkadaşlarımız da var. YouTube'un yorumlar kısmına gidin ve orada da fikirlerinizi paylaşın. Bu arada videoyu sonuna kadar izlediğinize göre beni sevmişsinizdir demektir. Instagram'dan da arkadaşlar Reels'larla beraber teknoloji paylaşıyorum. Oradan da beni takip ederek teknolojinin en büyük nimetlerinden hemen haberdar olabilirsiniz. Benden şimdi bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.